Herkese merhaba. Bugün burslu çanta yapımından bahsediyoruz. Ee, çantanın malzemeleri ve ölçüleri aslında anlatım sırasında bahsediliyor ama açıklamalar kısmında da e, ölçüleri ve malzemeleri mutlaka e, belirtmiş olacağım. Lütfen orayı da kontrol etmeyi unutmayın.
Evet, iplerimizi ve malzemelerimizi tanıyalım. Şimdi e, burada ben bir tane pamuk makrome ip kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız bu ipe dikkat edin. Pamuk makromenin iki çeşidi var. Böyle tel tel taranabilen, ben taranamayan, yani hmm, böyle farklı bir e, örgü yapısı olan bir ip kullanıyorum. Bir de e, şu ana kuzusu diye geçen iplerden kullanacağım. Bir tane şöyle gizli burs dediğimiz bir burs açılıp kapanabiliyor. Bunu kullanacağım ki zaten bu benim için çok önemli. Neden? Çünkü ben tam da bu ölçülerde şuradan başlayıp düz bir şekilde trabzanımı yukarıya doğru çıkaracağım. Ve bunu beş milimetre tığ ile yapacağım. Çünkü benim oluşturduğum şu ikili ipin ölçüsü tam da böyle beş milimetre tığa uygun olacak. Şimdi öncelikle e, zincir çekerek başlıyorum. Bu zinciri dediğim gibi e, hani size belirli bir sayı açıkçası vermeyeceğim. E, çünkü sizin kullanacağınız e, bursun ölçüsü neyse artık onun enine göre siz karar vereceksiniz. Benimki yirmi milimetre sanırım öyleydi yani. Pardon, yirmi santimetre, özür diliyorum. yirmi santimetre için ben kaç tığ, kaç tane zincir çektim yine de onu belirteyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı zincir çektim. Şimdi e, bir, tekrar bir zincir çekip yukarıya çıkıyorum. Ve e, bu ilkine değil de ikincisine bir tane trabzan yaparak başlıyorum. Normalde bunu sık iğne ile de yapabilirsiniz ama e, ben hem daha hızlı örmek hem de gerçekten kalın bir ip oldu. E, daha da böyle çok sert e, durmasın, daha böyle salaş dursun istediğim için o şekilde devam edeceğim. Şimdi ilk sıraya her sık iğneye bir tane trabzan yapıyorum. Zaten hani gözünüz korkmasın aslında şu pamuk ipten dolayı e, nereye batacağınız belli oluyor. En son şuraya batmışım. Sonra tırnağınızı da kontrol edip batabilirsiniz. Böylelikle sıra sonuna kadar sürekli trabzan yaparak devam edeceğim.
İpler, e, biraz hani böyle kontrolünüzü zorlaştırabilir. Gerçekten örmesi zor bir ip. İlk etapta bu çantayı isterseniz bu tarz bir iple değil de sadece pamuk makromeden ya da kağıt ipten örebilirsiniz. Gerçekten pamuk iple de çok güzel oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Sonrasında geri nasıl döneceğimi göstereceğim. Sonra zaten hani klasik bir şekilde e, her sıraya aynı sayıda trabzan yapacağız, yapacağız, döneceğiz ve e, istediğimiz boyuta gelene kadar, yani bursumuzun tamamen boyu bitene kadar buna devam edeceğiz ki o da bizim zaten çantamızın tabanı olacak. Bu arada ben bu ipten bir tane pamuk makrome, bir tane de e, ana kuzusu aldım. Ama e, ilk denememde sık iğne ile denedim. Yetmedi ipim. Devamında bulamadım açıkçası. Siz alırken eğer özellikle elinizde sıkıysa şayet mutlaka iki tane ana kuzusu alın. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi iki tane zincir çekip tekrar trabzanlarımı yapmaya devam edeceğim. Hemen yandan batıyorum, devam ediyorum. Burada zaten e, boşlukları göreceksiniz. Ama ipinizi ikisini birden çektiğinizi, aldığınıza emin olun lütfen. Şöyle yakınlaştırdığımda bakın göreceksiniz. Batacağımız yerler belli oluyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu bizim tabanımız gördüğünüz gibi. Bu taban ilerleyecek, gidecek, dönecek, dönecek, dönecek ve tamamen buraya kadar gelecek. Burayı bitirdiğimizde üst sıraya geçmeyi göstereceğim. Evet, artık istediğim boyuta ulaştı gördüğünüz gibi. Hatta şöyle gösterebilirim. Tam tamına çerçeveyi oturttuğumuzda içine oturacak şekilde oldu. Artık bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra dümdüz etrafını dolanarak devam edeceğiz. Ve e, istediğimiz boyuta gelene kadar da örmeye devam edeceğiz. Şimdi ben yine iki zincirle çıktım. <clears throat> Ve örgümü devam ettiriyorum.
Bu arada normalde ben burada on beş tane zincir çekmiştim ve on beş trabzan yaptım. Her sırada on beş trabzan yaptığımdan emin oldum. Çünkü ip birazcık, e, hata yapmaya müsait bir ip olduğu için siz de eğer belirli bir sayı, e, belirler ve o sayıda ilerlerseniz sizin için de doğru olacaktır. E, bu şekilde devam ediyorum. İsterseniz tam burada, e, bir tane, e, işaret koyabilirsiniz ki her seferinde döndüğünüz noktayı kaçırmayın ki gerçekten bu ip <laughs> buna da müsait. Hata yapmaya çok müsait bir ip. Şimdi birinci sırayı yapıyorum. E, şunu söyleyeceğim. Siz daha eğer, e, böyle sert bir çanta olsun istemiyorsanız daha ince bir tığ ile örebilir, daha kalın bir tığ, çok özür diliyorum. <clears throat> Pardon. <clears throat> Daha kalın bir tığ ile örebilirsiniz. Ben beş milimetre ile örüyorum dediğim gibi ama sizler, e, altı yedi milimetre ile örerseniz hem daha, e, az ipiniz gidecektir. Sizin için daha iyi olacak. Şimdi köşeyi de yapıyorum. Sonra ben buraya geldiğimizde, e, burada, e, artık, e, şu battığım yere bir daha batmayacağım. Battığım yerden sonra ki boşluğa batarak devam edeceğim ki orası artık tamamen kıvrılsın. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ee, yalnız şunu söyleyeceğim. Ben, e, hani her trabzan deliğine iki tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Çünkü her bir trabzan iki zincire denk geliyor biliyorsunuz. Her bir, e, trabzan deliğine, çünkü biliyorsunuz ki artık bu, e, burası o uzun taraf, e, bizim trabzanla yukarı çıktığımız, zincirle trabzanla bitirdiğimiz ya da zincirle yukarı çıktığımız kısım. Her bir, e, trabzanın içerisine iki tane trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle görebilirsiniz. Yani dikdörtgenin uzun olan tarafına ikişer trabzan yapıyoruz her bir deliğe.
Normal kısa olan tarafa da yine normal, e, her bir zincir, hani trabzan kökü dediğimiz kısmı birer tane trabzan yaparak ilerleyebiliriz. Şimdi ilk sırayı ben böylelikle tamamlayacağım. Size tamamen örnek olsun diye. Ah, ipi kaçırdım gördüğünüz gibi. İşte hata yapmaya müsait ip. <laughs> Şimdi bu ilk çantanın büzülme, yukarı çıkma faslını yapıyorum. Yine son kısma geldim. Bu şekilde yaptıktan sonra artık dediğim gibi burayı hiç yapmadan direkt normal zincirimin dibine batarak devam edeceğim. Aslında burası şu anda başlangıç noktası bizim. Ee, ilk önce buraya battığımız için geriye kalan her bir trabzanın karşısına bir tane zincir, şey, e, çok özür diliyorum, trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Zaten parmağınızla kontrol ettiğinizde o delikleri keşfedeceksiniz. Bu arada başlangıç, e, ipini de araya sıkıştırarak kapatmış oluyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi örerken böyle oldu ama, e, biz örgümüz, e, güzel görünsün diye, e, hep örgümü şu şekilde tutarak öreceğim. Yani hani ördüğüm taraf dış tarafta kalacak. Bu şekilde değil, bu şekilde. Devam ediyorum. Aslında bu şekilde artık kıvırma işlemine yukarıya doğru dikkat ederseniz hemen şuralar kıvrıldı, belirginleşti. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, eğer size uzun geliyorsa video buraları atlayabilirsiniz. Ama ben, e, daha detaylı anlatım isteyenler için bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bu arada bu kısa tarafta da mutlaka on beş, mesela ben on beş zincir çekerek başlamıştım. Bu kısa tarafta yine on beş tane olduğuna emin olacağız. Şimdi sonuncusunu yaptım. Yine şu taraftaki trabzana ben iki tane trabzan yapıyorum. Yani yine köşeye geldim aslında.
Ve her bir şurada dikkat ederseniz boşluğa iki tane trabzan yaparak yine son e, dikdörtgenimin uzun olan kısmını tamamlamış olacağım. Ve e, sırayı kapatacağım. Dediğim gibi eğer siz sırayı takip edemiyorsanız mutlaka oraya farklı bir iple iz koyabilirsiniz ya da e, bu hani e, iz bırakma, işaret koyma e, ataçları oluyor rengarenk. Onlardan koyabilirsiniz. Hatta ben de unutkan bir insan olduğum için ben de koyabilirim. Şu şekilde devam ediyorum. Sona yaklaştık. Dediğim gibi her bir aralığa mutlaka ikişer tane trabzan yapıyorum. Bu bizim için tam ölçü olacak. Tekrar şuraya da iki trabzan. Çünkü ne dedik? Her bir trabzan aslında iki zincir. Yani şurası hani yukarı çıktık ya biz bu dikdörtgende. Yukarı çıkarken ya iki zincirle çıktık ya da e, bitirirken bir trabzanla bitirdik. Dolayısıyla e, her bir trabzana ya da iki zincire iki trabzan yapmamız gerekiyor. Eğer çantamızın kasmasını istemiyorsak, güzel durmasını istiyorsak. Şimdi buraya yine son geldim bakın. Burası bitiyor. Burada çıktığım çok belli. Buraya iki tane trabzanımı yaptım. Artık burayı ne yapacağım? Şu iki kısmı birleştireceğim. Son trabzan ya da zincirle çıkmışım bakın. Zincirin son kısmına batıyorum. Alıyorum, içerisinden geçiriyorum. Ve dikkat ederseniz artık köşelerim oluşmuş oldu. Artık çantam yukarıya doğru yükselecek ve ben istediğim boyuta gelene kadar da devam edeceğim. Üste nasıl çıkıyoruz? Yine iki zincirle çıkıyoruz ki artık işimiz kolaylaştı. Bundan sonra her deliğe bir de bir defa batarak çıkacağız. Ama burayı dediğim gibi unutmamak adına, unutmamak adına mutlaka işaret koyacağız ki sonuna geldiğimizde sıra birleştirme, trabzanı birleştirme yapacağız. Bundan sonra artık o ilk sıradaki gibi bir trabzan içerisinde iki tane gibi o işimiz bitti. Çünkü o yanda kaldığı için biz onu gerçekleştiriyorduk. Bu saatten sonra artık her deliğe hızlı hızlı batarak ilerleyebiliriz. Döne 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 ilerleyeceğiz sonuna gelene kadar.
Evet, ben istediğim boyuta kadar getirdim. Gördüğünüz gibi aslında e, ben ip de değiştirdim. Siz isterseniz ip değiştirmeden direkt yapabilirsiniz ya da e, böyle değiştirebilirsiniz. Burada benim ipimi değiştirmemdeki maksat aslında aa, renkli olsun farklı olsun değildi. İpim bitmişti. Buradaki şu e, ana kuzusu ipim. Onun yerine şu ipi ilave ettim. Bununla devam ettim. E, tabii ki yine aslında pamuk iple beraber bunu karıştırdım ve böylelikle e, arada o beyazlar oluştu. İsterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz tamamını e, bu şekilde ya da tamamını şu mavi iple e, pamuk ipin karışımından yapabilirsiniz. Ama <clears throat> mutlaka bu ikisinin kalınlığının birbirine yakın ya da eşit olmasına lütfen dikkat edin. Şimdi burs <laughs> takımına e, nasıl gerçekleştirdiğimize geçeceğiz. E, bu arada ben de ilk defa burslu bir çanta yapıyorum. Beraber aslında tecrübe etmiş olacağız. Şimdi bu burslu çantayı ben açacağım. E, açtığım zaman aslında şöyle içinden geçirdiğimizde şöyle denk geliyor, görüyorsunuz. Bunu yavaş yavaş geçireceğim ama geç... Şimdi burayı size tekrar göstermek istedim. E, işaretlerimi koydum bu arada e, sağa ve sola. E, yalnız burayı yaparken içten devam edeceğim için ipimi e, şu anda ilk e, böyle devam ettiğim taraftaki kısma atıyorum. Sonra ilmeğimi çıkartıyorum. Şuradan alıp ipimi ilmeğimin içerisinden geçiriyorum ve sırayı böylelikle tamamlamış oluyorum aslında. Pardon. Hani en son kapatma yaptığımız yer var ya, orayı bu şekilde kapattım. Bundan sonra bursumu takıp bursuma geçirmeye başlayacağım. İşaretli olan yerler zaten belli gördüğünüz gibi. İkiye katlayıp oraları işaretledim. Artık bursumu geçirebilirim. Bursumu geçirirken ne yapacağım? Şimdi benim ipim çok kalın bir ip olmadığı için bunu birkaç defa dolayacağım. Bunu da yaparken e, hemen yandaki sıraya tekrar batıp tekrar ipi geçirip tekrar üstten alıp içinden geçireceğim. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir yer oluyor. Şöyle bir e, belirgin bir yer oluyor. Onun içeride kalmasını istiyorum ben. Dışarıda daha temiz bir görüntü olsun istiyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Tekrar tekrar gösteriyorum. Şimdi e, buradan battım. Aldım. Yukarıdan tekrar aldım ve içinden geçirdim. E, yine sıradaki yere batıyorum. Alttan alıyorum. Tekrar yukarıdan alıyorum ve geçiriyorum.
Bunu siz eğer yeterli gelmiyorsa şayet bursunuzu kapatmayacağını düşünüyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz bunu? İşte tekrar aynı yere batarız, alırız. Aynı yere ikinci defa batmış oluruz. Mesela ben de böyle ilerleyebilirim aslında, daha güzel olacak. Beraber öğreniyoruz <laughs> gerçekten de. Şimdi yan sıraya geçtim. Yine buraya da iki defa şöyle yukarıdan da aldım, geçirdim ve aynı yere aslında yine ben de bir defa daha batmak istiyorum. Ve daha da dolgun, daha da e, kapatmış oldu. Bir daha gösteriyorum. Yan ilmeğe geçtim. Yan ilmeğe batıyorum. Şurada gördüğünüz gibi yan ilmeğe battım. Arkadan ipimi aldım. Geçirmiyorum. Tekrar üstten aldım. Geçirdim. Yine aynı yere batıyorum. Aldım. Geçirmiyorum içinden. Yukarıdan da aldım. Yine geçirdim. Böylelikle bursumu sarmaya devam edeceğim. Bunu birazcık beraber yine yapalım isterseniz. Ee, şimdi yan sıraya geçtim. Hemen batıyorum. Aldım bursumun üstünden. Bunu geçirmiyorum. Yukarıdan da alıyorum yine. Böylelikle geçirdim. Yine aynı yere batıyorum. Sizin eğer ipiniz çok kalınsa bunu bir defa yapmanız yeterli olacaktır bu arada. Yani şu bursu kapatması bizim için önemli. İpim önde kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi buraya e, ben iki defa batmıştım. Tekrar yan tarafa batıyorum. Aldım, yukarıdan aldım, geçirdim. Yine ikinci defa batıyorum aynı deliğe. Yine yukarıdan aldım, içinden geçirdim. Böylelikle köşeye kadar ben devam edeceğim. Köşede tekrar buluşacağız. Evet, şimdi son kısma kadar geldim. Burada şunu göstermek istiyorum. Ee, vidanın olduğu noktada tam işaretin olduğu noktaydı. Burada ben bir ya da iki sıra artık sizin e, şu vidayı atlama kısmınıza göre karar vermenizi istiyorum. Burada sıra sürme tekniğiyle geçtim burayı. Ee, sıra sürme tekniğinde ne yapıyorduk? Tekrar göstereyim. Şimdi arkadaki ipi yine arkadaki ipi sıradaki sıraya batıyorum.
Şuradaki sıraya batıyorum. İpimi alıyorum ve ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Ben bunu iki sıra yapacağım çünkü gerçekten e, vidanın orada bir boşluk var ve orası zarar verecek gibi hissediyorum. Orayı geçmek istiyorum. Şimdi oradan yine biraz önce yaptığımız gibi burada tığımı doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine yukarıdan arkadan alıp tığımın içerisinden geçiriyorum. Pardon. Tığımın içerisinden geçirdim. Yine aynı işlemi bir defa daha, biliyorsunuz her kısımda iki defa yapıyordum. Bu benim ipim için geçerli. Daha iyi doladığını düşünüyorum. O yüzden yine aynı yere battım. İpimi arkadan da aldım ve iki taraftan da içinden geçirdim. Bu arada hem videoya bakıp hem size anlatmak biraz daha çetrefilli oluyor. Bu arada burslar çok keskin. Dikkat edin yaparken lütfen. İpinizi de kesebilir bu arada. Biraz önce benimkini kesti nitekim. Şimdi ben buraya takılmayacağım. Devam edeceğim. Sonra orayı düzelteceğim. Yine aldım. Sıradaki kısma batacağım. Sıradaki ilmeğime battım. Yine arkadan aldım ve geçirdim. Aynı yere yine yapıyorum bunu. Buradan doladım. Battım. Arkadan yine aldım ve içinden geçirdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sefer yine yan sıraya geçeceğim. Yine mutlaka tığımıza dolamayı unutmuyoruz. Yine ya, e, o yan sıradan iki defa aynı şeyi yapacağım. Yine aldım. Aynı yere battım ve çıkardım. Şimdi bakalım ne durumda. Kapatıyorum. Bursumun bu kısmı dışarıda gerçekten de. Tekrar açıyorum. Böylelikle devam edeceğiz. Evet, ben yine e, bu sefer diğer taraftaki kısma geldim. Burayı da size detaylı bir şekilde göstermiş olayım. E, şimdi yine vidaya denk geldiğim için burada sıra sürme tekniğiyle iki sıra gidiyorum. Buradaki işaretimi çıkarttım. İki sıra gittikten sonra iki tane sıra sürme yaptıktan sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar bu arada şimdi ben ara veriyorum. Hani devam ediyorum ya. O kadar kolay örüyorum ki şu anda kamerayla beraber size gösterirken sanki böyle daha zor e, örülüyormuş gibi hissediliyor. Hiç öyle düşünmeyin. Çok daha kolay örülüyor. Aynı noktaya batıyorum. Ne yaptığım gibi yapmaya devam ediyorum. Aynı noktaya battım ve çıkardım. Yine üstten sarıyorum. Bu arada bunu kucağınıza alıp ördüğünüzde gerçekten çok daha rahat, çok daha kolay örüyorsunuz. Çevirdim. Yine aynı yere aynı şekilde batıyoruz. Her tarafa, her deliğe ikişer defa aynı işlemi geçiriyoruz. Yukarıdan alıyorum, tığımı doluyorum. Yan sıraya geçtim. Önce birinciyi çekiyorum. Sonra tığımı doladım. İkinciyi batıyorum. İkinciyi çekiyorum. Pardon. Benim yaptığım gibi böyle tığa dolayarak yaparsanız yani hani belki de daha rahat ilerleyebilirsiniz. Aynı yere ben ikişer defa batıyorum ama bunu tekrar söylüyorum. Bunu yapmamdaki neden benim e, bursumun bu ip kalınlığıyla tamamen sarılamamış olması. E, sizin ipiniz daha kalın olabilir. Bu koşulda tabii ki bir defa da yapabilirsiniz her deliğe. Doladım. İkinciyi battım. Yine aldım, yan tarafa geçtim. Birinci ve yine geldim. Aynı yere battım ve ikinciyi çektim ve artık benim çantam hazır. Pekala. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi size büyük açıyla göstereceğim birazcık. Evet. Şimdi buradaki ilmekleri, şu birleştirdiğim yerleri iyice içine doğru itiyorum ki büküldüğü zaman içeride kalsın. Bu ilmekler içeri tarafı dönmüş olmalı. Birleştirdiğim yerler. Şimdi benim çantam biraz derin bir çanta oldu. Ben daha derin sevdiğim için siz daha az derin yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bunu kapatıyorum. Kapattığım zaman düzeltiyorum. Evet, burslu çantam hazır.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, umarım <laughs> sizinkiler de güzel olur. Benimki de, ben de sizinle ilk defa yaptım. Ee, fena olmadı bence. Umarım sizinkiler de güzel olur. Teşekkürler. Eğer beğendiyseniz videomu lütfen beğenmeyi unutmayın.